Yeniden merhaba. Her yıl 2022 TYT'de de olduğu gibi çıkan sayısal mantık soruları olarak ifade edilen hikayeli sorulara yolumuza devam ediyoruz. Şimdi rakamları toplamı çarpımından büyük ya da çarpımına eşit olan sayılara tohum sayı deniyor. Mesela 987 sayısı bir tohum sayı mıdır? Rakamları toplamına bakıyorum 24. Rakamları çarpımına bakıyorum. Daha büyük oldu anlaşılıyor değil mi? Çarpım mı büyük, toplam mı büyük? Çarpım daha büyük. Demek ki bu sayı tohum sayı olamaz. Yani kastedilen bu. Bizden istediği rakamlarını topladığım zaman rakamlarının çarpımından büyük olması. Şimdi bana A2B sayısını vermiş. Bu sayı 3 basamaklı. Bu sayı tohum sayı olacak. Bizim sorudaki şartımız bu. Diyor ki bu sayıyı tohum sayı tut. Kaç farklı AB ikilisi yazabilirsin? Bana onu söyle. Şimdi bakıyorum. Şıklar birbiriyle alakasız, biraz uzak kalmışlar. Düşünüyorum. Birinci ihtimal. Birinci ihtimalime baktığım zaman B0 olabilir mi? B0 olursa ne olur? A çarpı 2 çarpı 0 her zaman 0 olur. Ne güzel. Çarpımı olabildiğince küçük tutmadım mı ben o zaman? Tuttum. O zaman A2 0 sayısı. A'ya ne verirsek verelim. Toplamları çarpımından büyük olmayacak mı? Olacak. Demek ki ben A'ya 1'den 9'a kadar değerler verebilirim. Buradan benim elime kaç seçenek geliyor? 9 tane seçenek geliyor. Bu cepte dursun. 2. Ben 987 yazdım. Baktım ki o sayının tohum sayı olmasına ihtimal yok. Demek ki sayıları, rakamları olabildiğince düşük tutmam gerekiyor. O zaman ben bunu denemeliyim. Örneğin A'ya 1 vermek. B'ye de 1 vermek. Bak rakamları farklı diye bir şey yazmamışım. Değil mi? ÖSYM bunu da yazabilir. Yazmayabilir. Şimdi 121 sayısına baktım. Toplamları 4 yaptı. Çarpımları 2 yaptı. 2 çarpı 1 çarpı 1'den. Oldu. Bu da cepte. Peki A'ya 2 vermek. B'ye 2 vermek. Oluyor mu? 222. Top çarptım 8, topladım 6. Çarpım toplamdan büyük oldu. O zaman bunu yapamam. Geldim. Şunu sildim. Madem öyle. Bu sefer B'ye 1 verdim sadece. Bu sefer 221 oldu. 2 artı 2 artı 1 5. 2 çarpı 2 çarpı 1 4. Oldu. Bu da oldu. Bu da oldu.
Bu sefer A'yı 1 tutup B'yi 2 tutarsam sayımız 122 olacak. Toplamları 5, çarpımları 4 oldu. Oldu mu? Bu da oldu. Bu da gol. Buradan kaç seçenek geldi? 3. Buradan kaç seçenek gelmiş? İlkten kaç seçenek gelmişti? 9. Elimde kaç tane ihtimal var şu anda? 12 tane. Ama şıklarda 12 yok. Demek ki bu sorunun işi daha bitmedi. Geldim bu sefer soruyu bir daha okuyup eşit kısmına. Bakın eşit yazıyor burada. Demek ki neymiş? Rakamları toplamı rakamları çarpımına eşit olursa da sayı tohum sayı olmaya devam ediyormuş. Acaba eşit olduğu bir senaryo var mı? Ben sayıları büyütemem. Büyütemem çünkü çarpım toplamdan çok daha büyük hale geliyor. Birleri ikileri doldurdum ikinci seçeneğe. Şimdi ne yapıyorum? Üçleri deniyorum. 3, 2, 1. 3 çarpı 2 çarpı 1 6. 3 artı 2 artı 1. O da 6. Çarpımlarla toplamlar eşit oldu. O zaman ben hemen A3 B1 için de bu şart sağlanıyor diyebilirim. Tersi olmaz mı? Olur. 1, 2, 3. Çarptım bunları. 6. Topladım. Yine 6. Demek ki A1 B3 için de bu sağlanıyormuş. Şimdi baktım 9 tane birinci seçenekten geldi. 3 tane ikinci seçenekten geldi. 2 tane de üçüncü seçenekten geldi. Toplam cevap 14 oldu. Değil mi? Burada şu kısımda şöyle bir hata yapılabilir. Son kısımda 3, 2, 0. Tamam da biz bunu incelemedik mi birinci seçenekte? Yani 120, 220, 320, 920 bunların hepsi burada. Değil mi? Ya bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Bu sorunun çok fazla dikkat edilmesi gereken tarafı var. Sadece büyük olması yetmiyor. Eşit olsa da olur. B'nin sıfırlığı, rakamları birbirinden farklı olup olmama şartı. Buna da dikkat etmek gerekiyor. ÖSYM sorularında 2022 TYT'deki çıkan soruya da bakabilirsiniz. Benzer bir soru yazdım. ÖSYM sorularında bu tarz şeylere dikkat etmenizi istiyoruz süre yemek için. Aynı zamanda da dikkat edersek işlem de uzadı. Buradan da vakit kaybetmemizi istiyor. Bizim için önemli olan sakince işlemlerimizi yapmaya devam etmek, bütün ihtimalleri düşünmek.